Hocam ben müsaadenizle psikolojik dayanıklılık üzerinden devam edelim istiyorum.
Hı hı, tabii.
Bu dayanıklılık fıtratımızla bağlantılı mıdır yoksa sonradan geliştirmek ve baştan oluşturabilmek mümkün müdür?
Hı. Yani belki burada bu soruya ilk psikolojik dayanıklılık nedir sorusuna cevap vererek başlayabilirim.
Tabii.
Şimdi psikolojik dayanıklılığın tanımı şudur. Kişinin riskli, zorlu, olumsuz yaşam olaylarına karşı başa çıkabilme becerisine biz diyoruz aslında psikolojik dayanıklılık diye.
Hı hı hı.
İngilizce'de de resilience diye ifade edilir. Yani sağlamlık diye de ifade edilen bir kavram. Bir diğer tanımla psikolojik dayanıklılığın kişinin olumsuz yaşam olaylarından sonra normale dönebilme becerisi olarak da tanımlanır. Yani burada şuna atıf var aslında psikolojik dayanıklılıkla ilgili. Biz belirsizliklerle dolu bir hayattayız.
Hı hı.
Hiçbirimiz hangi imtihanla sınanacağımızı bilerek uyanmıyoruz. İşte birkaç gün önce yaşanan patlama meselesinde kimse böyle bir şey deneyimleyeceğini bilmiyordu.
Ya maalesef.
Kimse ertesi gün trafiğin tam ortasında arabasının arızalanacağını bilerek uyanmıyor. Hocasının onu o gün sınıfın ortasında azarlayacağını bilerek uyanmıyor.
Hı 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 hı.
Bir şekilde ama hayatta o zorluklarla baş başa kalıyoruz. Psikolojik dayanıklılık bir koruyucu kalkandır aslında. Yani evet biz o zorlukları ne zaman yaşayacağımızı, ne yaşayacağımızı bilemeyiz ama herhangi bir zorluk yaşadığımızda tekrar normal dengemize dönebilme kapasitemizi ifade eder aslında psikolojik dayanıklılık. Haliyle bu tanımlamayla beraber psikolojik dayanıklılıktaki üç ana unsurdan belki bahsedebiliriz. Birinci ana unsur direnç. Direnç nedir? Kişinin aslında zorluklara karşı sağlam kalabilme kapasitesi. Yani hani bizim bildiğimiz direncin kelime anlamının aslında psikolojiye tezahürü gibi düşünebiliriz.
Hı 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 hı.
İkinci ana unsur iyileşme. İyileşme ise kişinin tekrardan normale dönebilmesi. Yani o eski dengesine dönebilmesi. Üçüncüsü ise uyum kapasitesi. Yani bir farklılık olduğunda kişinin esnek davranabiliyor olması, yeni şartlar hayatında meydana geldiğinde yeni formlar da oluşturabiliyor olması. Bu direnç, iyileşme ve uyum kapasitesi ana unsurlarıyla genelde ilerler psikolojik dayanıklılık tanımlamamız.
Hı hı hı.
Bunun haricinde ben master tezimi yazarken kullandığım değişkenlerden bir tanesi de yine psikolojik dayanıklılıktı. Okumalar yaparken hani bugün belki burada da özellikle altını çizmek istediğim şu kısma rastladım.
Lütfen.
Araştırmalarda psikolojik dayanıklılıktan bahsedilebilmesi için iki tane ana bileşen olması gerektiğini söylüyor. Yani diyor ki bu iki ana bileşen olmazsa kişinin hayatında biz o kişide bir psikolojik dayanıklılığın varlığından bahsedemeyiz. Bu iki ana bileşenden birincisi şu. Kişinin hayatında zorluk, sıkıntı, bizim tabirimizle imtihan yaşamış olması.
İmtihan.
Yani bunu yaşamayan birisinde biz psikolojik dayanıklılıktan bahsedemiyoruz.
Zaten stabil bir hayat devam ediyor. Neye dayanacak ya da direnç gösterecek, değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle ya da o hayatta bir başarı elde etmek çok da ne kadar dayanıklısın dedirten bir şey olmuyor.
Hı hı.
Çünkü sadece belki o akışta yapması gerekenleri yapmış oluyor.
Hı hı hı. Evet.
Dediğim gibi birinci ana bileşen zorluk yaşıyor veya yaşamış olması. İkinci bileşen ise bu zorluğa rağmen bir başarı elde etmesi.
Bu başarı nedir? Bunun birçok farklı tanımlaması olabilir. Ailesiyle ilgili bir başarı, güzel bir aile ortamı kurmak olabilir, güzel sosyal ilişkiler kurmak olabilir, eğitim hayatında başarılı olmak olabilir, ekonomik olarak başarılı olabilmek olabilir, fiziksel olarak başarılı olmak olabilir.
Hı hı.
Yani burada mühim olan şey o zorluğa rağmen bir başarıyla çıkabilmek. Haliyle biz psikolojik dayanıklılıktan bahsederken bu iki ana unsuru genelde göz önünde bulundururuz ve mesela siz de işte sosyal medyada muhakkak geziyorsunuz. İşte çok fazla motivasyon cümlelerinin işte şunu yapın, güneşe selam verin, sabah uyandığınızda pozitif düşünün falan gibi cümlelerle çok sık karşılıyoruz.
<laughs> Çok çok. <laughs> Evet, evet.
İşte son model arabasının içinde hayatı sevin diyen bir influencer bizi çok da etkilemiyor psikolojik olarak ya da motivasyon olarak.
Hı hı. Evet, evet.
Neden? Çünkü onda bir zorluk olduğunu düşünmüyoruz. Ancak aynı cümleyi Filistin'deki bir kadının videosunda gördüğümüzde, o bize dediğinde evladını kaybetmiş bir anne, hayatı sevin, hayatı her şeye rağmen yaşayın, elinizden geleni yapın dediğinde, o influencer'ın söylediği şeyin aynısını söylediğinde bizde ciddi bir tezahürü oluyor bunun.
Hı hı hı.
Neden? Çünkü onda bir psikolojik dayanıklılık görüyoruz.
Gerçekliğini de görüyoruz yani.
Kesinlikle daha samimi geliyor, daha sağlam bir insan gibi.
Tabii. Cümle hayatıyla oturuyor çünkü.
Aynen öyle. O yüzden bu iki temel unsurun ben çok mühim olduğunu düşünüyorum. Hani hayatta hepimizin yaşadığı farklı zorluklar var.
Hı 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 hı.
Bunları tabii ki bir olumlama olarak söylemiyorum. Zorluk yaşamak harika bir şey demiyorum ama bunun da muhakkak kişiyi geliştirici bir yanı olduğunu biz klinik çalışmalarda görüyoruz.
Hı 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 hı. Yani bu hayat hep böyle devam etmeyecek. Yani zorluklar da mutluluklar da hep gelip geçici diyoruz ya, aynı şekilde devam etmeyecek.
Aynen. Hı hı.
Ben size anlatırken şu dikkatimi çekti. Şimdi direnç, iyileşme ve uyum dedik.
Hı hı.
Aslında biz hayatımızda şöyle bir gözümüzden geçirdiğimizde bu kelimeleri belki tam böyle psikolojik karşılığını bilmiyoruz ama bu süreçleri yaşıyoruz aslında.
Evet. Tabii ki. Hı hı.
Şimdi kendimizi düşündüğümüzde evet o kısımda diyorsunuz direnç göstermişim. Sonrasında iyileşmeye, sonrasında uyum sürecine geçmişim ve sonra gerçekten psikolojik dayanıklılık kısmını yaşamışım aslında.
Hı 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 hı. Hı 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 hı. Hı hı.
Kendimizi tam olarak bu anlamın içerisine yerleştirebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Yani imtihanlar yaşadıktan sonra yaşamadan önceki Amine'ye, yaşamadan önceki Şeyma'ya bir baktığımızda ya ben şu an çok daha dayanıklı bir insanım dedirtiyor gerçekten o deneyimler insana.
Evet, evet, evet. Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.